Yazda muhteşem bir şey yapıyor. Bakalım 3 tane nokta koydu böyle. Değişik değişik. Değişik boyutlarda.
Çektikten sonra bana verin, ben yapayım onları, tamam mı?
Ebru sanatıyla.
Ben de bu sene başladım.
Çok güzel. Şimdi ne yapacaksın bize?
Bilmiyorum, lale yapacağım.
Doğaçlama, ne olursa o anda aklıma ne gelirse, ne hissedersem yapacağım diyorsun. Çok güzel Eda'cığım. Harika. Sen ne zamandır ilgileniyorsun?
Ben Ebru'ya bu sene başladım Elvan öğretmenimizin sayesinde.
Ay çok teşekkürler öğretmenimize, sağ olsun böyle güzel bir sanatla bizleri kavuşturdu, buluşturdu.
Evet.
Çok güzel. Akdeniz okullarında böyle etkinlikler var mı sürekli?
Evet var.
Harika, çok güzel. O zaman Akdeniz okullarına da çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel sanatlarda böyle arkadaşlarımızı yönlendirdikleri için eğitmenlerine ve yöneticilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sen ne yapıyorsun? Böyle değişik değişik şeyler yapıyorsun. Böyle yuvarlak yuvarlak objeler.
Nazar boncuğu yapmaya çalışıyorum.
Nazar boncuğu. Harika, harika. Nazar değmesin diyorsun arkadaşlarım. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Göster bakalım. İstediğimiz rengi. Mavi rengi ben çok severim. Ona yapayım mı? Ben mavi rengi şöyle batırayım ben. Hocam Orta Asya'dan bu zamana kadar mı geliyor?
Öğretmenim.
Bunu vermiyoruz. Tamam. Bir saniye.
Hatırla sevgilim o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgilim o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Beni meşhur ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni meşhur ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Alkışlar Akdeniz Okulları Dans Kulübü'ne geliyor.
Seni gidi 10 kere yere düşmüş, güneşte erimiş, çilekli dondurma suratlı adam seni ya. Of be, bu sıcakta da iyi olur aslında, yesek iyi olurdu. <laughs> Neyse, ağzımızın kenarını silelim efendim. Sil sil bana bak. Ömer Efendi, Ömer Efendi ağzının kenarını sil sil. Heh.
O zaman hadi herkes evine artık. Ne yapalım? He?
Beraber gitmiyor.
Niye?
Delilik.
Vah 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 vah. Yüreğim acıdı sana, yüreğim acıdı. Ay yavrum benim. <laughs> Karagöz'üm, ortada ne kese var ne de para. Ben seni dışarıya çıkartmak için sana şaka yaptım, şaka. <laughs>
Herkesin içinde mi yaptın?
Neyi?
Kaka yaptım kaka dedin ya.
Hayır Karagöz'üm, yani latife latife.
Tüh, Allah cezanı vermesin. Bir de kadifeye mi yaptın utanmaz herif.
Hayır Karagöz'üm, yani nasıl diyeyim sana, şaka yahu şaka.
Bana bak, şimdi şakanın sırası mı ha? Çocuk uyuyordu, onu uyandırdın, anladın mı?
Ah.
Hatta yanında 4 kişi daha var. <laughs> Oğlum ben tek başımayım, sana bir şey yapmam, merak etme. Hadi dön arkanı bakayım. Tamam dönmüyorum ama bak bir şey yapma, tamam mı? Yapmayacağım, yapmayacağım. Hadi bakalım şimdi doğru eve. Ne dedim? Bak gene kafayı kuma gömdü bu ya. Bana bak. Hey! Hadi hadi eve. Ve baba ben seni görüyorum da niye tepe taklak duruyorsun? <laughs>
İçime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur, sen onları bırak ele inan. Sonunu bile bile sana deli oldum ah. İçime sine sine kollarına geldim bak. Kaç gel yanıma, benden sana zarar gelmez.
Alkışlıyoruz ama devam etmenizi istiyoruz. Böyle hemen bitirmeyin. Devam etmenizi istiyoruz Aşıkla Maşuk. Çok güzeldiniz çünkü. Tempo nerede? Alkışlar nerede acaba? Ve alkışlar Aşıkla Maşuk'umuza geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel etkinliğimize renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Gel, gel sana aşığım gel, gel gel güneşim gel, gel çok karışım gel, gel gel sarışınım gel. Ellerim uzanır olduğum yere, gözlerim görmesen bulurum yine kalbim durmuş inan. Çarpar seninle la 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 hey! Hey!
Seninle.
Korhan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Harikayız, bomba gibiyiz.
Festivalimiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Geldiniz, 3 gündür bizimlesiniz.
Festival, 3 gündür buradayım. Bu programda sunucuydum. 3 gün boyunca hem sunucu oldum hem de bir kukla performansı sergiledim. Ben ilk geldiğimde vallahi diyordum ki yani bir etkinlik nasıl olacak, kötü olacak diye düşünüyordum. İşin gerçeği yani kötü olacak değil de nasıl olacak, böyle küçük bir şey diye düşünüyordum ama buraya geldiğimde hem şu gördüğünüz manzara, hem insanların yaklaşımı, hem de bu ekibin, genç dinamik ekibin ruhu bu etkinliğe yansımıştı. Çok samimi söylüyorum buna. Her bir etkinlikten apayrı tat aldım. Hem sunarken, hem içinde eğlenirken, hem de performansımı sergilerken
Aynı keyif bizler için de çok geçerli.
çok güzeldi.
3 gün boyunca muhteşem 3 gün geçirdik biz.
Muhteşem, evet, bizim sloganımız muhteşem oldu.
Gerçekten çok... Evet, aynen öyle.
Her yerde muhteşem.
Çok keyifli, çok güzel bir durum oldu. Bizim açımızdan da çok iyi oldu.
Evet.